Evet arkadaşlar, Nemo ile Futbol'un Beşiktaş partına hoş geldiniz. Bir Fenerli ve bir <laughs> Galatasaraylı olarak Beşiktaş'ı konuşacağız. Ne kadar objektif ve başarılı yorumlar yaparız bilmiyorum ama e, konumuz Beşiktaş.
Evet.
Evet Acun. Futbolun duayeni, futbol topunu bulan adam.
Baş <chuckles> Şimdi başlayalım.
<laughs> Evet Acun.
Öncelikle Sergen Yalçın'ı tebrik ediyorum. Oynattığı futboldan ötürü ligin en iyi top oynayan ikinci takımı şu an güncel olarak bence.
İkinci mi?
Birinci Trabzonspor. Nwakaeme gibi bir yıldızlar olduğu için.
<laughs>
Ee, Trabzon cidden Abdullah Avcı ile beraber muhteşem bir top oynuyor. Ama Sergen Yalçın da ligin geneline vurduğunda ligin en iyi top oynayan takımı, şu an güncel olarak da ligin en iyi top oynayan ikinci takım.
Hakkını yememek lazım.
Bence.
<laughs>
Ee, şimdi hemen notlarımıza bakalım. Şimdi bir, Galatasaray ve Fenerbahçe yönetimi teknik direktörlerine elinden geldiğince yardımcı oldu. En fazla yardımcı olan Fenerbahçe, ikinci olarak Galatasaray.
Evet.
Üç büyükler arasında çok az, çok az, neredeyse hiç yardımcı olmayan yönetim Beşiktaş yönetimi.
Beşiktaş. Ahmet Nur Çebi'nin yönetimi diyorsun.
Tabii finansal fair play olayları da var. Belki yardımcı olamıyorlardır falan ama bir yol bulunmalıydı bence. Yani sadece Cenk Tosun'la son dakika yapılan Ghezzal, Rosier transferlerle bitmemeliydi bu iş. Hani motosikletle belgeleri yetiştirmeye çalıştırdılar falan.
De şey diyorsun. İlk transfer dönemi için diyorsun.
Hani yani öyle absürt olaylar büyük takımların yaşamaması lazım.
Değil mi abi? Kampa gelecek oyuncu ya.
Evet, kampa gelecek.
Yani bizde mesela Gedson daha erken yani getirilebilir miydi?
Kesinlikle.
Getirilemezdi muhtemelen yani. Mısırlı Muhammed için de geçerli ama hani getirilseler abi çok iyi olurdu bence yani.
Evet.
Hani düşünsene yani Gedson'da oynasaydı.
Daha iyi olur. Tabii canım.
Mesela sen bir Fenerbahçeli olarak tabii yani maç daha zor olurdu sizin için ama daha keyifli de olabilirdi yani. Hani böyle bir detay da var.
Evet, evet, kesinlikle.
Futbol kalitesinin artmasını istiyorum ben abi. Türkiye'de iyi futbol oynansın. İyi futbol izleyeyim abi. Ya ben bunu istediğim için.
Evet ve mesela cidden hani birçok ligi takip ediyorum. İzlemekten zevk aldım. Hani bir Fenerbahçeli olarak Fener maçını izlerken kanser oluyorum.
<laughs>
Galatasaray maçından zevk almıyorum. Beşiktaş ve Trabzon maçından, özellikle Trabzon'da hangi futbolcu topu ayağına alırsa alsın zevk alıyorum. Ama tabii ki diğer ligler kadar değil, hani Türkiye Ligi standartlarında. Yani en azından bu adamlar bir şekilde bir top oynama çabaları var.
Ya mesela ben Alanya maçının ilk yarısında kapattım maçı yani.
Iıı
Dedim oynamıyoruz top dedim yani.
Evet, evet.
Top oynamıyor takım ya. Yani top oynamayınca takım insanın izleyesi gelmiyor.
Hı hı.
Sen de Fenerlisin şimdi.
<unintelligible>
Yani izleyesinin kaçtığı maçlar olmuyor mu yani? Gerçekten üzücü yani.
Evet, evet.
Ligin zirvesindeki iki takımın.
Oluyor. Ben biraz manyağı olduğum için izliyorum sık sık da. Hani normal insanlar normal insanlar izlemez.
Sen ama izliyorsun yani. Evet. Doğru.
Niye izlesin?
Yani
Hani bir şey mesela Fenerbahçe Hatay maçında dışarıdan herhangi bir adamı getirsen hangisi daha büyük takım deseler Hatay'ı seçerler yani, tamam mı?
Hatay'da. Evet. Yani evet. Neyse Beşiktaş'a dönelim de konuyu dağıtmayalım.
Ya bunlar nasıl yüzyıl? Beşiktaş'a dönelim. Evet, Beşiktaş'a dönelim. Şimdi bir Sergen Yalçın cidden on üzerinden beşlik oyunculara galiba ya Fener Fenerbahçe partında da söyledik aynısını.
Evet söyledim.
on üzerinden beşlik adamlara on üzerinden onluk oynatıyor. Bir şekilde ne yapıyorsa oynatıyor.
on olmasa da yediyi sekizi alıyor abi bu adamlardan.
Evet, evet, fix, fix aynı performanslarını ve takım olarak oynuyorlar.
Fix'i alıyor aynen. Evet.
Hani diğer takımlardaki gibi belli kişiler yıldızlaşıp çıkmıyor.
Evet takım olarak oynuyor.
Takım olarak bir şekilde iyi bir top oynuyorlar.
Zaten Beşiktaş Fenerbahçe gibi heh,
Ha, Beşiktaş şampiyon olabilir mi? Bence Beşiktaş taraftarı sene başladığında Beşiktaş'ın şampiyonluk ihtimalini görmüyor.
yani transfer yok.
Hani şu an bunun bir tık kıvılcımlarının olmasının sebebi Sergen Yalçın'dır. Yatsınlar, kalksınlar.
Sergen Hoca'ya dua etsinler.
Bütün Beşiktaş yönetimi, taraftarı Sergen Yalçın'a Allah sağlık versin diye dua etsinler.
Kanka şöyle bir şey var.
Yani.
Şimdi e, sen deyince anımsadım.
Sergen Yalçın'da da şunu diyeyim. Iıı, iyi teknik direktör mü? Okay. Ama abi bir teknik direktör de her maçtan sonra hakem şöyle, hakem böyle.
Hakem konuşur.
Yani abi Ha, tamam algı da yapılır da hani bir şeyin suyu çıkar ya.
Algı yapıyor işte. Fatih Hoca'nın izinden gitmeye çalışıyor. Evet.
Abi onun suyu çıktı yani.
<laughs> Biz suyu diyelim. İzleyenler anlasın.
Ha, suyu çıktı yani. Aynen öyle, suyu çıktı yani. Eee, dolayısıyla hani bir şekilde hani yenmemeli artık. Abi adamın penaltısı verilmiyor karşı takımın. Beşiktaş ağlıyor. Sergen Yalçın yani ağlıyor demeyelim de. Hani kızıyor yani.
Çıkıp hakemlere diyor ki bu nasıl hakem?
Algı yapıyor. Heh, olmayan penaltı veriliyor. Şey ağlıyor. Karşı takım iki tane kırmızı kart görüyor. Beşiktaş yeniyor ve yine Beşiktaş konuşuyor. Hani bu kadar olmamalı.
Hakemi evet.
Hani Türk hakemlerinden memnun musun diye sorsan birinden bile memnun değilim.
Ama
Hani ama hani Ya bu kadar da hani hakemin üzerine de konuşulmaması lazım.
Yani Başakşehir maçından sonra Fenerbahçe mesela konuşsa absürt olurdu değil mi?
Hani yense <unintelligible>
Yani bunu kabul ediyorsun mesela.
Evet, evet. Bazı maçlarda konuşulmaması.
Hani yani bariz maçın önüne geçen hataların olduğu maçlar oluyor.
Şimdi yani
Ve Beşiktaş lehine olduğu da oluyor bunun.
her maçta mı yani?
Ama Beşiktaş lehine de olsa aleyhine de olsa Sergen çıkıp hakem hakkında konuşuyor diyorsun anladığım kadarıyla.
Evet. Evet, lehine de aleyhine de olsa Sergen hocamız çıkıp konuşuyor.
Hı hı.
Ama Sergen Hoca'yla ilgili şöyle iyi bir şey var. Eee, şimdi en tepedeki teknik direktörleri düşününce Türk olarak, Türk millî takımı başına geçmiş olarak Fatih Terim'le Şenol Güneş geliyor akla.
Evet. En gençi galiba.
Hani Aykut Kocaman falan gelmiyor mesela.
Evet.
Abdullah Avcı gelmiyor.
İlk sırada gelmez. İlk sırada gelmez en azından.
Evet. Şenol Hoca'yla Fatih Hoca gelir.
Evet tabii.
Hani bunların jenerasyonu da bitiyor çünkü hani bence Fatih Terim'le Şenol Hoca'nın da hani hani hem yaşlandılar hem de günü artık o kadar takip edemiyorlar ki etmelerine de gerek olmadığını düşünüyor olabilirler.
Yaşlandılar. Ya
Bilmiyorum.
ya şey Fatih, şimdi ben Galatasaraylı olarak Fatih Hoca'nın güncele çok yakın taktisyen olarak yani taktik e, kadrosu olduğunu düşünüyorum.
Ancak Evet.
Yani takip eden bir kadrosu var ve ona yönelik de bir şeyler yapıyor gibi hissediyorum en azından.
Evet.
Yani çünkü hızlı futbol oynatmaya çalışması tabii tabii takım elverişli değil.
Ama sahada göremiyoruz. Evet.
Bir Premier Lig takımı hüviyetinde olmadığı için ona bağlıyorum.
Evet. Ya şimdi şu şunu demeye çalışıyorum ben, şuraya getirecektim.
Ama Sergen moderne en yakın konusunda haklısın. Yani Beşiktaş'ı gerçekten
Evet, ya Sergen Hoca ve Okan Hoca, Erol Hoca değil, Sergen Hoca ve Okan Hoca, eee, bence Türkiye'nin futbol adına kazanımlarından iki kişi.
idi.
Özellikle şu an Sergen, evet. Yani Şenol Hoca ve Fatih Hoca'dan sonra hangi ikiliyi koyarsınız deseler ben Sergen Hoca'yla şeyi koyarım, eee, Okan Hoca'yı koyarım.
Okan Hoca. Bir an Erol Hoca dedin zannettim bu arada.
İkisi de cidden
Ona şok oldum ben orada.
Yok, yok, Okan Hoca'yla Ş Sergen Hoca.
Hı hı.
Eee, güzel top oynatıyor cidden. Hani yoktan var ediyor adeta takımını.
Hı hı.
Eee, bir şekilde takımının en azından savaşmasını sağlıyor.
Takım oyunu oynatıyor. Hı
Mesela ben savaşarak kaybetmeye okay'im. Hani denersin, yirmi tane şut çekmişsindir, gol girmemiştir, olabilir.
hı. Abi takımını niye izlersin ki? Seni mutlu eder yani. O yüzden bağlanırsın, o yüzden seversin.
Evet, aynen.
Yani top oynamayan bir takım sürekli kazansa bile yani mutlu etmez ki.
Tabii canım.
Hani top oynamıyor yani.
Aynen öyle. Şampiyon olabilir miye gelirsek de olamaz. Ha, bence de hani sene başında Ahmet Nur Çebi ile şey görüştüyse eğer Sergen Yalçın, hani bizim sizden beklentimiz şampiyonluk dememiştir.
Bence de dememiştir.
Hani üst sıralarda ol, hatta hani dörde beşe bile koy.
Avrupa.
Ki bence şöyle diyeyim, hani lig sıralaması ilk iki bir şekilde Fenerbahçe Galatasaray arasında olur.
Hı hı.
Ee, üç Trabzon olur. Geriden dolayı sağlam geliyor çünkü. üç Trabzon olur. dört ya da beşinci Beşiktaş bitirir diye bir iddiam var. Şimdi hemen bunun seviyeline atılıp şey yapmayın yani.
Hmm.
Beşiktaş şampiyon olur falan karşımıza da gelmesin ileride. Ee,
<laughs> Olursa gelir kanka bu arada.
şey diyormuşum, Beşiktaş şampiyon olursa bikini giyeceğim falan.
<laughs> Giyer misin? <laughs>
Yok, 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 yok.
Şimdi giyerim de o zaman giymezsin kanka.
Ya, yani.
<laughs> Ahmet Hoca'ya buradan selam olsun. Ee, Sevilla maçında, Sevilla maçında bikini giyerim demişti.
Evet, Ahmet Çakar hocamıza selam olsun.
Fenerbahçe eleyince de giymemişti.
<chuckles>
<laughs> Buradan selam olsun.
Ee, ya bence yani keşke ben olsam mesela bilerek yenilirdim.
İzler mi bilmiyorum. Türkiye Kupası'nda değil mi?
Belli maçlarda.
Mesela.
Yani şeyde yoktu ligde abi. Hani takımı beklentiye sokmazdım taraftarı. Yani taktik yapmış.
Wow. O kadar diyorsun.
Bu, bu takımla şampiyon olman hani zor abi. Bir Aboubakar olmadığı zaman orta sahada Fener'in yaşadığı sıkıntıyı Beşiktaş yaşasa toparlayamaz.
Abi Abubakarsız kazandı ya. Abubakarsız kazandı geçen ya.
Evet.
İnan, çok şaşırdım.
Ki biz birkaç hafta önce konuşmuştuk seninle de hatırlıyorsundur. Şey demiştim hani Beşiktaş gümbür geliyor ne yapacağız falan filan diyordun. Ben de şey demiştim hani bir kaybetsin bir kere daha kaybeder demiştim ve beş puan kaybetmişti arda arda.
İki haftada tabii iki maçta beş puan kaybetti de sonra kazandı on kişi, şaşırdım ya.
Evet. Ki normalde altı kaybedecekti.
İlginç.
Antalyaspor konusunda biraz şeyler oldu.
Hmm.
Ama, e, hani Beşiktaş yönetiminden hani yönetimi de demeyelim. Finansal olaylara tam hakim değilim ama, e, ya kadro derinliği üç büyükler arasında en az olan takım Beşiktaş şimdi.
Kadro kalitesinden dolayı. Kadro derinliği.
Eğri oturup ya şu kitabın ortasından bir konuşalım yani.
<laughs> Futbol topunu futbol topunu bulan adam Acun kitabın ortasından <laughs> konuşuyor.
Dolayısıyla da kitabın ortasından bir konuşalım. Hani kadro derinliğinin olmasından dolayı çünkü üç dört günde bir maç yapıyorsun.
Evet, çok yoğun maç trafiği var gerçekten ama mesela Atiba diye bir oyuncu Beşiktaş'ın sürekli on birinde.
Evet, çok yoğun bir maç. Ve
Kaç yaşında Atiba? otuz altı otuz yedi yaşında galiba.
Evet. Ya Atiba absürt bir olay cidden. Onu da tebrik ediyorum.
Ben de tebrik ediyorum.
Josef olsun, Aboubakar olsun, Ghezzal mesela.
Yani
Bak, bak abi sayıyorum sana. Ghezzal, Aboubakar, Josef, e, Rozier, e, Rıdvan çıktı ortaya.
<laughs>
E, hani bak bak beş topçu say. Neredeyse bir takımın yarısı.
kalecileri de
Ve kaleci. A, kaleci de olsun altı.
kalecileri
Hani bu altı topçu ne vereceği belli değildi.
ama anormal bir şekilde iyi oynuyorlar, evet.
Rozier'den ligin en iyi sağ beki.
<laughs>
Ghezzal her takım ister. Fener de ister şu an.
Bir Trabzon istemez kanka.
Şey de ister. Galatasaray da Tamam. Ya Trabzon abi Nwakaeme ya.
Ya bak ya.
Benim favori adam.
Ee, Ghezzal hani geldi, ne vereceği belli değildi. Oynatılamadığı için geldi. Ee, Josef hani adam hani tekrar aynı performansı verecek mi bilinmiyordu.
Ve Beşiktaş'ta oynuyor.
Fenerbahçe'dekinden daha iyi bir performans veriyor şu an.
<laughs>
E, Rıdvan diye bir sol bek çıktı. Çok güzel bir kazanım mesela. Hani milli takım sol bekte sıkıntı yaşıyordu.
Türk futbolu açısından tabii.
Hani Caner Erkin'e tekrar muhtaç oldu mesela son zamanlarda.
Hı hı.
Hani Caner oynadı son bir iki şey
Ki otuz küsür yaşında Caner yani artık milli takımı bırakması gereken yaşlar.
Rıdvan ciddi bir değer. Ee, mesela son günlerde de Ljajic'i kurtardı. Ljajic de şu an döndü.
Evet.
Artık o da takım ruhuna sahip.
Evet, o da takımda.
Aboubakar mesela sakat geldi ve hani ne vereceği hani yirmi maç oynar mıydı oynamaz mıydı belli değildi.
Belli olmayan bir oyuncuydu. Hı hı.
Abi Larin, Larin'in satılması konuşuluyordu. Adam şu an Aboubakar'la aynı gole sahip, on artı gole sahip. İkisi de ikisinin toplam attığı gol sayısı yirmi dört mi yirmi beş mi yirmi altı mı öyle bir şey.
Hı hı. Çok fazla.
Fenerbahçe'den çok gol atan topçu, hani çift basamaklı gol atan topçu yok Fenerbahçe'de.
Yok evet, sizde beş altı yedi seviyesinde hakikaten.
Adamlarda hani evet hani bizde yayılmış bir halde ama mesela hani adam Larin'den topçu çıkardı.
Dağılmış. Peki.
Ljajic'i kurtardı.
Hı.
Aboubakar'ı kurtardı. Hani takımıdaki herkesi üste çıktı ve değer kattı hani.
Hı.
Öyle diyelim.
Peki ee, şeye dönelim tekrardan.
Ee,
Beşiktaş'ın şampiyonluk şansını az görme sebebin o zaman bu kadro derinliğinin yetersiz olması.
ben yüzde on demiştim. yüzde on olmasının sebebi de Sergen Yalçın efekti.
O kadar da vermem diyorsun normalde.
O kadar da vermem yani. Hani bu kadroya ya Sergen Yalçın olmasın hani yüzde altmışa kırk derdim.
Ya hmm, sıfır yani. Okey. Ben de ben de yorumlayayım.
Evet, sıfır derdim.
Ben de yüzde yirmi yedi vermiştim. Ee, puanlar eşit yani.
Evet.
<laughs> Belki çok fazla nedenim yok.
Evet.
Puanlar eşit ve Sergen Hoca var yani.
Biz seninle yorumu yapmıştık. Hani beş haftada biraz daha belli olur.
Ve
beş hafta içinde. Ancak e, tam olarak ne olup ne biteceği hani Beşiktaş'ın bu kadro derinliğiyle hani yarıştan yavaş yavaş kopup hatta Trabzon'da Beşiktaş'ın önüne geçeceğini ben ciddi anlamda düşünüyorum.
ya onu bilemiyorum.
Evet.
O kadar Trabzon'u takip etmiyorum ama şunu söyleyebilirim. Bence Fenerbahçe'de Galatasaray'da Beşiktaş'ı ikinci maçlarında yenecek. Benim öyle bir iddiam var.
Evet, evet kesinlikle bence.
Yani Fenerbahçe iki tık güçlendi.
Çünkü iki takım da güçlendi.
Evet, iki takım da güçlendi ama Beşiktaş, ya mesela Galatasaray'da bir Onyekuru Muhammed gerçeği var.
Evet. Yani bir Cenk Tosun'la bir Cenk Tosun'la olacak iş değil.
Yani on bire giren iki oyuncu var yani. Gedson var. Yani yani buna buna Beşiktaş'ın bir önlem alabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani Galatasaray namına konuşuyorum mesela.
Evet.
İki hızlı to- iki hızlı topçu girdi, bir de golcü girdi.
Ya zaten Fenerbahçe ile Galatasaray'ı yenerse hani o zaman bir daha yayın yaparsak şampiyonluk ihtimallerini güncelleriz. Ama şu anki güncel durumda Bunlara iki takıma da puan kaybetse altı puan fark alıyor yani.
Zaten bunları Gidiyor zaten. Ya Galatasaray'ın Galatasaray'ın Trabzon ve Beşiktaş maçı var.
Evet, gidiyor. Hani umarım Galatasaray'ı yener ve Fenerbahçe'yi yenilir.
<laughs> Ben de tam tersi.
Ee, <chuckles>
<laughs> Yani bilmiyorum ben şahsen,
Ama bakalım. Ben Sergen Yalçın'ın cidden neler yapacağını merak ediyorum.
yani ben Beşiktaş'ı hem kamuoyu olarak hem de şey olarak çok yeterli görmüyorum açıkçası şampiyonluk noktasında ama iyi futbol oynuyorlar.
Evet.
Umarım futbollarını iyi oynamaya ve futbolu güzelleştirmeye devam ederler.
Evet.
Beşiktaş partının da sonuna geldik arkadaşlar. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Bay bay.